Boston'da sevgili Gökhan Hotamışlıgil var. Depremin ilk günlerinden beri kendisiyle konuşuyoruz. Harvard Üniversitesi'nden hocamız önemli bir organizasyonun içindeler. Biliyorsunuz 2 milyon 650 bin insanımız hala çadırlarda şu anda ve de yaklaşık geçtiğimiz gün Cumhurbaşkanı'nın deyimiyle 800 ila 1000 çocuğumuz ampute, yani çeşitli uzuvlarını kaybettiler. Ve Gökhan Hoca da sevgili hocamız da sanırım depremin ilk günlerinden itibaren çalışmaya başladılar ve de yeni bir projeleri var. Nedir bu proje Sayın Hotamışlıgil?
Deprem haberleri tabii bize ulaşınca Amerika'ya buradaki bir grup doktor arkadaşla beraber biz de <laughs> yani çok güçlü bir şekilde bizim de buna mutlaka bir katkıda bulunmamız <clears throat> duygusunu oluşturmuştu. Zaten oradan doğan bir proje.
Tam olarak ne yapıyorsunuz Gökhan? Yani proje nasıl işleyecek?
Proje şöyle işleyecek. Yani burada meydana gelen Amerika'daki kısmı, yani bu arkadaşlarla beraber burada bize iki tane çok önemli fon toplama kuruluşu çok büyük destek veriyor. Bunlardan biri Turkish Philanthropy Funds, diğeri de Bridge to Türkiye fonu isminde iki organizasyon. Bridge to Türkiye, Türkiye'de sahada yaptığımız çalışmalarla beraber burada bizim yapmayı planladığımız hizmetlere fon topluyor. Turkish Philanthropy Fund da yine sahada Çukurova Üniversitesi merkezinde, yani gerçek bir var olan yetkinlik odağında bu çocuklara hizmet verilmesi için gerekli hem yetkinlikleri bir araya getiriyor, hem tesisleri bir araya getiriyor, hem de bir profesyonel kadroyu oluşturuyor. Bu depremde 800 ila 1000 arasında çocuğun uzuvlarını kaybettiğini düşünüyoruz. Tabii bu çocuklar için çok özel ve çetin bir problem. Çünkü bir kere yani hastaneye gidip tedavilerini alıp ondan sonra normale dönecekleri bir durum değil. Bütün çocukluk süreçleri boyunca takip edilmesi gereken, hem bedensel hem psikiyatrik, psikolojik açıdan destek verilmesini gerektiren, eğitim desteği gerektiren uzun vadeli bir problem. Biz de bu problemin bütün aşamalarında, yani sadece kaybolan uzvun yerine bir protez uygulaması değil, bundan sonra gelecek olan bütün hizmetlere, ki bunun işte rehabilitasyonu, psikolojik desteği, eğitimi, hatta ileride istihdamın sağlanmasına kadar uzanacak olan geniş bir yelpazede bütün bu çocuklara ücretsiz olarak bu hizmetleri sunacağız. Burada sadece bir doktorları aracılığıyla bu siteden basit bir başvuru yaptıklarında sisteme girecekler ve o anda hangi aşamada olurlarsa olsun, yani bu sadece sitenin adı çocukprotez.org fakat Burada sadece protezle sınırlı değil, sadece bu merkezin içerisinde olacak hizmetlerle de sınırlı değil. Türkiye'nin neresinde olursa olsunlar bu sistemle bağlantı kurduklarında onların ihtiyaçları giderilecek.
Evet. Çok teşekkür ederim. Müthiş bir projeye imza atıyorsunuz. Hem bu projeye maddi olarak destek veren, yurt dışında yaşayan, özellikle Amerika'da yaşayan, deprem kampanyaları yapan ve o kampanyalardaki paraların nereye gittiğini düşünenler için de çok somut bir proje hazırlamışsınız. Gökhan Hocam çok teşekkür ederim. Sağ olasın yayına katıldığın için, bu saatte kalktın. Zahmet oldu sana. Çok teşekkürler. Kolaylıklar dilerim.
Ben teşekkür ederim sevgili Cüneyt. İyi yayınlar.